Birinin sana bir şey yapamazsın demesine izin verme. Hatta benim bile. Bir hayalin varsa onu koruman gerek. İnsanlar bir şey yapamaz ve senin de yapamayacağını söylerler. Bir şey yap.
Güneş yumarken gözünü gecenin kanatları altında. Yine eriyordu hayallerim. Bir zaman seline kapılmış. Karanlığın okyanuslarında, akbabaların ötüşleri arasında bir kez daha, bir kez daha oysa selam salmıştım turnalara. Derman getirin bana diyerek uzak diyarların pınarlarından bekledim yıllarca. Yakup gibi sabrımı toprağa akıta akıta. Hani o da bir zamanlar Yusuf'unu beklemişti ya. Yakup bile kavuştu Yusuf'una. Ben dermana kavuşamadım hala. Yılların hoyratlığı gücümü aldı elimden. Nefesi çekti ciğerlerimden. Gelmedi. O zalim turnalar gelmedi. Ve dermanı bana getirmedi şimdilerde. Dermansız kalsam da biçare vaziyette. Ben de şairliğe bürünerek yaşıyorum işte öylece. Yaşıyorum işte öylece.